Sayın adabı. Tavaftan sonra Safa kapısından dışarı çıkıp yürüyerek Kabe görününceye kadar Safa'da yukarıya doğru çıkmalıdır. Yüzünü Kabe tarafına çevirip Allah'tan başka mabud yoktur. Mülk ona mahsustur. Ortağı yoktur. Dirilten, öldüren O'dur. Hayır ve ihsan O'nun elindedir. Her şeye kadirdir. Vaadinde sadık olup kuluna yardım eden, askerine yardım ve zafer ihsan eden, bütün düşmanlarını hezimete uğratan O'dur. Kafirler hoşuna gitmese de biz dinde ihlaslıyız duasını okumalıdır. Sonra aşağı inip sa'ya başlamalıdır. Yavaş yavaş Merve tarafına yürüyüp Rabbi firverham ve tecavüz amma duasını okumalıdır. Sonra yavaşça hareket eder, mescidin köşesindeki Milli Ahdara, yeşil işarete gelinceye kadar. Kendisiyle işaret arasında altı arşın mesafe kaldığı yerden hızla yürümeye başlar. İkinci işarete gelinceye kadar, sonra Merve'ye gelinceye kadar yavaşça yürür. Merve'ye çıkınca Safa'ya döner ve anlatılan duayı okur. Bu anlattığımıza bir sayı denir. Safa'ya dönünce iki defa olur. Yedi defa bu şekilde sa'i eder. Sa'yı bitirince kudüm tavafıyla sa'i eda etmiş olur. Bu tavaf sünnettir. Rükün olan tavaf, vukuftan, Arafat'ta durmak sonra olur. Sayda taharet üzere olmak sünnettir. Tavafta taharet vaciptir. Sayda kudüm tavayı kifayet eder. Zira sayın vukuftan sonra olması şart değildir. Fakat tavaftan sonra olması şarttır. Bu tavaf ister sünnet tavaf olsun. Arafat'ta vakfenin adabı. Eğer kafile Arefe günü Arafat'a ulaşırsa tavaf ile meşgul olmamalıdır. Eğer Arefe gününden önce varırsa kudüm tavafını eda ederler. Sonra Terviye günü yani Zilhicce'nin sekizinci günü Mekke'den çıkıp o gece Mina'da kalırlar. Ertesi gün Arafat'a giderler. Arafat'ta durmanın vakti, Arefe günü zevalden sonra bayramın sabahına kadardır. Bayram sabahından sonra ulaşan kimse haccı kaçırmış olur. Arefe günü gusül edip ikindi namazını öğle namazıyla beraber kılmalıdır. Ta ki devamlı dua ile meşgul olsun. O gün çok dua edebilmek için oruç tutmamalıdır. Zira haccın binası kalplerin cemiyeti ve azizlerin himmetidir. Bu şerefli vakitte zikirlerin en faziletlisi La ilahe illallah'tır. Hülasa zeval vaktinden akşama kadar yalvarıp, ağlayıp sızlamalıdır. Tevbe edip geçmiş taksiratından özür dilemelidir. Bu şerefli vaktin istiğfar duaları çoktur. Bu kitapta zikir etmek zordur. Tafsilatı ihyada geçmiştir. Arzu eden ona müracaat etsin. Bellediği duaları okusun. Zira bu vakitte büyüklerden nakledilen duaları okumak güzeldir. Eğer ezber okuyamıyorsa kağıda yazıp okumalıdır. Yahut birisi okusun, o da amin desin. Güneş batmadan Arafat hududundan çıkmasın. Haccın diğer ibadetleri, Arafat'tan sonra Müzdelife'ye gider, orada gusül eder.
Zira Müzdelife haremdendir. Akşam namazını geciktirip yatsı namazıyla beraber bir ezan iki kametle kılmalıdır. Yapabilirse o gece Müzdelife'de kalmalıdır. Zira çok şerefli ve aziz bir gecedir. Gece Müzdelife'de bulunmak ibadetlerin cümlesindendir. Bir kimse gece Müzdelife'de bulunmazsa bir kurban kesmesi gerekir. Müzdelife'den yetmiş taş götürüp Mina'da cemrelere atmalıdır. Zira Müzdelife Mina'ya nispetle taşlıktır, orada kolaylıkla taş bulunur. Gece yarısına yakın Mina'ya hareket edip sabah namazını karanlıkta kılmalıdır. Meşarül Haram denilen Müzdelife'nin hududuna gelince tan yeri ağarıncaya kadar orada durup dua etmelidir. Sonra oradan Muhassir Vadisi denilen yere gelmelidir. Bu vadiye gelince hayvanı hızlı sürmeli ve eğer piyade ise süratle vadiyi karşıdan karşıya geçmelidir. Zira sünnet böyledir. Sonra bayram günü sabahleyin bazen tekbir bazen telbiye yani lebbeyk söylemeli ve cemerat denilen üç yüksek yere gelinceye kadar buna devam etmelidir. Onları geçip yolun sağ tarafında Cemeretül Akabe denilen yüksek yere gelmelidir. Burada yüzünü kableye dönmelidir. Güneş bir mızrak boyu yükselince bu cemreye yedi taş atmalıdır. Kıbleye karşı durup atmak daha hayırlıdır. Burada tekbir yerine telbiye getirmelidir. Bu cemrede her bir taş attığında Allahümme, tasdiken bi kitabike ve ittibaen li sünneti nebiyyike demelidir. Cemre işi bitince telbiye ve tekbire son verir. Ancak farz namazlardan sonra bayram günü öğleden son teşrik gününün sabahına kadar ki bayramın dördüncü günü oluyor, farz namazlardan sonra tekbir getirir. Sonra konağına varır, dua ile meşgul olur. Kurban kesmek dilerse kurban keser, kurbanın şartlarını gözetir. Sonra saçını tıraş eder. Bugün de taşlama ve tıraşı eda ettiyse ihramdan bir çözülme hasıl olur. İhramın bütün mahzurları helal olur. Ancak kadına dokunmak ve avlanmak helal olmaz. Sonra Mekke'ye gelir, rükün olan tavafı eda eder. Bayram gecesinin yarısı geçtikten sonra rükün tavafının vakti girmiş olur. Fakat bayram günü yapmak daha iyidir. Gerçi son vakti yoktur. Zira ne kadar geciktirirse vakti geçmez. Ancak eda edilmeden son çözülme hasıl olmaz ve mübaşeret olduğu gibi haram kalır. Bu tavafı kudüm tavafında anlattığımız gibi eda ederse hac tamam olur, mübaşeret ve avlanma da helal olur. Daha önce say yaptıysa sayı yapmamalıdır. Zira bu tavaftan önce say yapmak caiz olur. Taşlamayı, tıraşı ve tavafı yapınca hac tamam olur, ihramdan çıkar.
Teşrik günlerindeki taşlama ve Mina'da gecelemek ihram kalktıktan sonra yapılır. Tavaf ve saydan boşalınca bayram günü Mina'ya gelip o gece orada durmalıdır. Zira bu kadarı vaciptir. Ertesi gün zevalden sonra taşlama için gusül etmelidir ve Arafat tarafından olan birinci cemreye yedi taş atmalıdır. Sonra yüzünü kıbleye dönüp Bakara suresi kadar dua etmelidir. Sonra ikinci cemrede de yedi taş atıp yine dua etmelidir. Ondan sonra yedi taş da Akabe cemresinde atmalıdır ve o gece Mina'da kalmalıdır. Sonra bayramın üçüncü günü de bu şekilde bu üç cemrede yirmi bir taş atmalıdır. Eğer bu kadarıyla yetinip Mekke'ye gelirse kifayet eder. Eğer güneş batıncaya kadar orada kalırsa, o geceyi de orada geçirip ertesi gün yine yirmi bir taş atmak lazım olur. Haccın tamamı bu anlattığımızdır.